Azerbaycan'da halk erken cumhurbaşkanlığı seçimleri için sandık başına giderken oy kullanma işlemi yerel saatte sıfır sekizde başladı. Azerbaycan'ı yedi yıl yönetecek yeni cumhurbaşkanının belli olacağı seçimde oy verme işlemi yerel saatte sıfır sekizde başladı. Ülke genelinde kurulan altı bin beş yüz otuz yedi sandıkta altı milyon dört yüz yetmiş sekiz bin altı yüz yirmi üç seçmenin oy kullanması bekleniyor. Yurt dışında yaşayan Azerbaycan vatandaşları ise oylarını otuz yedi ülkede Azerbaycan Büyükelçiliklerinde kurulan kırk dokuz sandıkta kullanabilecek. Seçimi yetmiş ülke, kırk dokuz uluslararası örgütten yedi yüz doksanı yabancı olmak üzere toplam doksan bin üç yüz yetmiş iki gözlemci izliyor. Ülke basını dışında yüz dokuz uluslararası medya kuruluşundan iki yüz on altı yabancı gazeteci de seçimi takip ediyor. Seçimlerde Milli Meclis'ten dört milletvekili ve üç meclis dışından yedi aday yarışıyor. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Yeni Azerbaycan Partisi'nin adayı mevcut Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in yanı sıra Bütün Azerbaycan Halk Cephesi Partisi'nin adayı Kudret Hasanguliyev, Milli Cephe Partisi'nin adayı Razi Nurullayev, Büyük Azerbaycan Partisi'nin adayı Elşat Musayev, Büyük Kurtuluş Partisi'nin adayı Fazil Mustayev, bağımsız adaylar Zahid Oruç ve Fuat Aliyev yarışıyor. Azerbaycan'ın Ermenistan işgalinden kurtardığı bölgelerde yaklaşık otuz yıl sonra ilk kez sandıklar kuruldu. Karabağ'ın kültür başkenti Şuşa'da, Hankendi'de, Hocalı'da, Hocavent'te, Ağdere'de, Ağdam'da, Cebrail'de, Fuzuli'de, Zengilan'da, Gubatlı'da, Laçın'da ve Kelbecer'de yirmi üç binden fazla seçmen kurulan yirmi altı sandıkta oy kullanacak. Alınan güvenlik önlemleri kapsamında yüz yirmi beş seçim merkezinde bin noktada kamera sistemi kuruldu. Oylama işlemi yerel saatte on dokuzda tamamlanacak ve resmi olmayan seçim sonuçları açıklanacak. Azerbaycan Merkezi Seçim Kurulu on gün içerisinde sonuçları Anayasa Mahkemesi'ne ulaştıracak ve sonuçların onaylanmasının ardından resmen Cumhurbaşkanı açıklanacak. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev oyunu ailesiyle birlikte işgalden kurtarılan Hankendi şehrinde kullandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, eşi ve Cumhurbaşkanı birinci Yardımcısı Mehriban Aliyeva, çocukları Leyla Aliyeva, Arzu Aliyeva, oğlu Haydar Aliyev ve geliniyle işgalden kurtarılan Hankendi'deki yüz yirmi beş numaralı seçim merkezine gelerek oyunu kullandı.